Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda öğretim ilkeleri konusunda çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı inceleyebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle. Bir öğretmenin öğrenme öğretme sürecinde gerçekleştirdiği aşağıdaki uygulamalardan hangisi açıklık ilkesiyle doğrudan ilişkili değildir? Sevgili arkadaşlar, seçeneklere bakmadan önce açıklık ilkesini hatırlatmak istiyorum. Öğretim süreci kaynak ile alıcı arasında gerçekleşen bir iletişim sürecidir. Bu süreçte açık ve anlaşılır bir dil kullanılması ve anlamayı kolaylaştırmak için araç gereç kullanılması açıklık ilkesiyle ilgilidir. Konuyla ilgili örnekler verilmesi ve öğrenme malzemesinin birden fazla duyu organına hitap etmesi de yine açıklık ilkesi ile ilgilidir. Başka ilkelerimiz de var tabii ki bunların ilgili olduğu ama örnekler kullanılması, daha fazla duyu organına hitap etme, araç gereç kullanma, açık seçik konuşma, bunların hepsi açıklık ilkesiyle ilişkilidir arkadaşlar. Bu açıklamalardan sonra sorumuza geri dönelim. Açıklık ilkesiyle doğrudan ilişkili olmayanı soruyor bize. A seçeneğine bakalım. Dersin başında öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerini belirlemeye çalışması. Arkadaşlar, öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerini belirlemek ve buna göre planlama yapmak öğrenciye görelik ilkesiyle ilgilidir. Açıklık ilkesiyle ilgili değildir. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım mı? Öğrencilerin anlamakta zorlanacağı terim ve kavramları kullanmaktan kaçınması açıklık ilkesiyle ilgilidir. Öğrencilere konuyla ilgili çeşitli örnekler vermesi, sunması açıklık ilkesiyle ilgilidir. Ders anlatımında konuyla ilgili resim, video veya modellerden yararlanması açıklık ilkesiyle ilgilidir. Derste öğrencilere sorular yöneltirken net ve anlaşılır ifadeler kullanması yine açıklık ilkesiyle ilgilidir. Cevabımızı A olarak bulmuştuk zaten. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.